Selimiye'nin gölgesinde bu iş yurtları faaliyetimizi, fuarımızı gerçekleştirirken, bu güzel çalışmaları burada sürdürürken maalesef Filistin'de, Gazze'de insanlık dramı sürmeye devam ediyor. Dünyanın gözü önünde soykırım suçu işlemeye devam ediyorsunuz. Uluslararası Adalet Divanı'nda Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'ni ihlal ettiği için İsrail yargılanmaya devam ediyor. Ve bu soykırım suçluları mutlaka bir gün insanlık huzurunda hesap verecekler. Bundan hiç şüphemiz olmasın. Nasıl Bosna soykırımcıları yıllar sonra kurulan uluslararası mahkemede mahkum edilmiş ve zindana atılmışlarsa, gün gelecek İsrailli soykırımcılar, o teröristler mutlaka insanlık huzurunda hesap vereceklerdir. Ve ilahi adaletten de hiçbir zaman kaçmayacaklardır. Türkiye olarak her zaman mazlumun yanında, adaletin yanında, hakkaniyetin yanında olmaya devam edeceğiz.